Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan o şehir yaptığımız dünyanın arkadaşlar küçük ev, küçük villa istemişsiniz, onu yaptım. Arkadaşlar bu küçük villa değil, bunu ben öylesini yaptım. Ee, şimdi gidelim küçük villamıza doğru. Arkadaşlar bakın. Bu da öylesine yaptım bunu. Sonra, sonra iki tane yaptım küçük. Bu da var, bu da var arkadaşlar. Şimdi geçelim. Arkadaşlar lütfen yüz abone yapın bana. Arkadaşlar son yirmi bir abone kaldı. Arkadaşlar seksen abone olmamıza da bir abone kaldı. Burada böyle büyülü demir zırh. Burada fırınlarımız. Üst kata burada yatak falan. Öbürüne gidelim. Öbürüsü küçük bir şey. Kale. Şu yağmur dursun ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Büyük mü yapalım küçük mü? Arkadaşlar tamamen ev, şey çok güzel bir ev yapacağım. Büyük isterseniz. Küçük isterseniz bunlara benzer aynı şeyler. Arkadaşlar gri yatak var. Bunlar böyle böyle. Arkadaşlar yorumlara belirtin. Küçük mü istiyorsunuz, büyük, büyük mü? İki tane kardeşimiz küçük yazmış. Ondan küçük yaz, yaptım arkadaşlar. Yani böyle bir tane de böyle. Bu evlerde böyle normal bildiğiniz ev. Arkadaşlar. Şu yağmur da bir durmuyor. Ben bir dur yağmur. Yani arkadaşlar bir de böyle bir ev yaptım. Güzel oldu. Güzel yani. Çok güzel bir ev. Böyle zırhlar, kitaplık, sandık, yatak, crafting table, onlar. Aynı şeyler zaten. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar lütfen abone olup like atın. yüz abone olalım lütfen. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. yüz abone lütfen.